Milliyetçi Hareket Partisi'nin Ankara'daki toplantısına giden grubun içinde ilin belediye başkanı Cemal Akın da vardı. Partilileri taşıyan minibüs kontrolden çıkıp takla attı. Kazada belediye başkan yardımcısı ve bir partili hayatını kaybetti. Belediye başkanı ile birlikte on dokuzda yaralı var.
Araba devrik haldeydi. Ön camı kırdık. Çoğu arkadaşlarımız şoktaydı. Kazanın farkında bile değiller.
Toplantıya giden Milliyetçi Hareket Partililerin minibüsü devrildi. Başkan yardımcısı ve bir partili hayatını kaybetti. Belediye başkanı da ölümden döndü.
Ön camı kırdık. Can havliyle bağıran vardı, bizleri kurtarın diye.
Kaza Esenyurt mevkiinde meydana geldi. Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatı, partinin Ankara'daki istişare toplantısına katılmak üzere minibüsle yola çıktı. Ancak araç yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak devrildi. Can pazarı yaşandı.
Çoğu arkadaşlarımız şoktaydı. Kazanın farkında bile değiller.
Bartın Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Kömeç ve Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatı'ndan Murat Sevinmiş hayatını kaybetti. Aralarında Belediye Başkanı Cemal Akın'ın da olduğu on dokuz partili yaralandı. Cemal Akın'ın hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.
Belediye başkanımızın durumu iyi. Diğer yaralılarımızdan üç kişinin kırıkları fazla.
Kazayı haber alan Milliyetçi Hareket Partililer hastane önünde yoğunluk oluşturdu. Partinin sosyal medya hesabından da kazaya ilişkin başsağlığı notu paylaşıldı.